Merhaba arkadaşlar, Remziyenin El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle şöyle tatlı, çok güzel, çok beğenilen bir modelimi sizinle paylaşacağım. Şöyle yaptım, bitirdim. Çok hoş gerçekten, çok beğeniliyor bu da. Fıstık modeli. Şöyle yazmam da çok hoş. Modelim bu şekilde. Ben yazmamı bitirdim. Sizin için küçük bir beze çıkaracağım modeli. Evet, modelim bu şekilde. Dökümlüğü çok hoş. Fıstık modeli. Biraz uğraştırıcı olabilir ama gerçekten çok güzel. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle birazına beze çıkardım. Çok hoş bir model. Onun için sizinle paylaşmak istedim. Şöyle hemen yapımına başlıyorum. Şöyle ben burada bir tane örümcek çekiyorum. Orta büyüklükte. Üstüne 3 kere atıyorum. 1, 2, 3. Dördüncüsüne atıyorum. Arası için 3 tane bırakıyorum. İkili çıkarıyorum. Burada 10 tane zincir çekiyorum. 3 4 5 6 7 8 ve 9 10. Şöyle birazcık ipimi çekiyorum. Altından ipimi alıyorum. Yine batırıyorum. Biraz çekiyorum. Altından ipimi alıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. İpimi iğneme aldım. Altından çekiyorum. Bu şekilde ipimi doladım. Bir kere de çıkardım. Bu şekilde çektim biraz. Bu şekilde zincirimiz dolana kadar yapacağım. Toplamda 16 kere batacağım. Şöyle. 16 kere bu şekilde yapmanız yeterlidir.
Sonuna kadar doldurdum. Bir kere de çıkarıyorum iğnemi ve şuraya batıyorum. Orada çıkardım. Burayı sık iğne dolduruyorum. Toplamda 7 tane sık iğne batmanız yeterlidir. Şu dibine de bir kere atıyorum. Bu şekilde arasını yapıyorum. Yine aynı şekilde bir tane örümcek üstüne 3 kere atıyorum. 1, 2, 3, dördüncüsüne batıyorum. İkili bir şekilde çıkarıyorum bunları. Burada 10 tane zincir çekiyorum. Evet, 10 tane zincirimi çektim. Biraz ipimi çekiyorum. Altından ipimi doluyorum. Bir kere çıkarıyorum, çekiyorum. Altından ipimi aldım. Bir kere batırdım, çıkardım. Bu şekilde 16 tane yapacağız. İğnemin üzerine doldurdum. Bir kere de çıkarıyorum. Buradaki yaptığım örümceğe batıyorum sık bir şekilde. Şöyle elinizi düzeltin. Buraya 7 tane sık iğne yapıyorum.
Böyle arası için normalde 3 tane yapılıyor ama bezimde yer kalmadığı için 2 tane yaptım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Çok da uzak olmasın güllerimiz. Ona göre. Şimdi yine bir tane örümcek çektim. Üstüne 3 kere doladım. 1, 2, 3, dördüncüsüne batıyorum. İkili bir şekilde çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ucuna atıyorum. Yine 7 tane sık iğne yapıyorum burada. Şöyle dibine de bir kere atıyorum. Yine aynı şekil örümceğimi çekiyorum. 3 kere doluyorum. 1, 2, 3, dördüncüsüne atıyorum. İkili bir şekilde çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Dönüyorum. Şuradaki yaptığımız en alt zincire batıyorum. Bir zincir çekip yuvanın içine giriş yaptım. Burada küçük bir örümcek çekiyorum. Boyutlarının aynı olmasına dikkat edin. 1, yine örümcek, 2, yine örümcek, 3, yine örümcek çekiyorum. 4, yine örümcek çekiyorum. 5, yaptığımız yuvanın içine 7 tane örümcek çekip batacağız. 6, Örümcek çekiyorum. Son örümceğim ve 7. Bu şekilde 7 tane örümcek çektim. Onların ucunu bu şekilde yaptığım zaman çekeceğim. 1 2 3 ortalarından çekiyorum örümceklerimi. Bu şekilde örümceklerimi çekiyorum. 1 2 3 4 5 6, toplamda 7 tane yapmışız. Zaten 7 tane giriyor buraya. Şuradaki zincirimize batıyoruz. 7 tane sık iğne yapıyoruz. Burada bir fazlalık var. Beni rahatsız ediyor. Onu alayım. Çok bildirim geldi. Kapattım. Buraya 7 tane sık yaptıktan sonra dibine batırıyorum. Yine bir tane örümcek çekiyorum. Orta düzeyde bir örümcek. 3 kere üzerine doluyorum. 1 2 3 4 3 arada bırakıyorum. Dördüncüsünü atıyorum. 1 2 3 4. 4 kere de çıkarıyorum ama ikili ikili alttan. Burada 5 tane zincir çektim. Ucuna atıyorum. Sıklarımı yapıyorum. 7 tane sık yapmanız yeterli. Aslında ben normalde bunları hiç hesaplamam. Her zaman göz kararı yaparım. Biz ipimizi buradan kesiyoruz. Sonra tabii bunların ucunun yakılması gerekiyor. Yoksa açılıyorlar. Şimdi şu renk gülümüze geçeceğiz. Hangi renkten yapalım? Sarıdan yapalım bence. Güzel olur. İplerim altın başak 50 numara ip kullanıyorum.
Şöyle sarı ipimi taktım iğneme. Buradaki yandaki yaptığım modele batıyorum. Sık bir şekilde sabitledim. Hemen buradaki örümceği de atıyorum. Yine aynı sık bir şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Alttan alıp bir kere de çıkarıyorum. Çekiyorum biraz bu şekilde. İğneme doladım. İğneme aldım. Alttan alıp bir kere de sık iğne, iğneme aldım. Alttan alıp iğnemin üzerine alıyorum. Bu şekilde biraz çekin ki modelimiz biraz gösterişli olsun. Çok sık olunca güzel olmuyor. Yine alttan. Yine dediğim gibi 16 tane doldurmanız yeterli. Ben her zaman tahmini yapıyorum. Dolunca yeterli oluyor. Benim sayılarla aram yoktur. Her zaman göz kararı yapıyorum. Alttan alıyorum. İğneme aldım. Bir kere de içinden çıkarıp iğneme aldım. Bu şekilde bir kere de çıkarıyorum hepsinin altından. Bakın. Yandaki örümceğimi sabitliyorum. Elim daha çok iğne oyasına yatkın olduğu için biraz takılıyor. Şöyle elinize düzeltip bu şekilde oldu. Yine aynı şekil 10 tane zincir çekeceğiz. 8, 9, 10 zincir çektim. Yine alttan yine aynı yöntem yapıyorum arkadaşlar. Umarım anlatabiliyorumdur. Alttan alıyoruz. Bir kere de ipimizi içinden çıkarıyoruz. İğnemizin üstüne alıyoruz. Biraz böyle çekiştiriyoruz. Geniş güzel olsun diye. Normalde 16 tane yapılıyor ama bana göre zinciriniz dolduktan sonra yeterlidir.
Yine hepsinin altından bir kere de çıkarıyorum. Hemen yandaki örümceğimize sabitliyorum. Bir kere de çıkarıyorum. Yine aynı yöntem. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincirimiz dolana kadar bu şekilde yapıyoruz. Altından alıyoruz. Bir kere de çıkarıp iğnemizin üstüne alıyoruz. Hepimizin evde kaldığı bu günlerde elimizden geldiğince bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. El işlerimizi daha çok yapma fırsatımız oldu böyle evde. Kendimizi yemeklere verdik. Habire çocuklarımız için bir şeyler yapıyoruz. Ben de fırsattan istifade bu şekilde el işlerimi yapıyorum. Hepsinin altından bir kere de çıkarıyorum. Yandakine atıyorum. Elinize düzeltin şunları. Yine aynı şekil 10 tane zincir. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ben videonun çok uzun olmaması için 2 tane yaptım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyoruz. Uzun videoların paylaşımı gerçekten zor oluyor.
Ben bir iki tane kavanoz.
Ve son olarak sonuncusunu da yapıyorum. Buraya da attım. Şimdi şuradaki modelimin ucuna atıyorum. Ucuna atıp bitiriyorum. İki tane zincir çekip. Evet arkadaşlar, modelim bitti. Bu şekilde oluyor. Bir kere ötü geçtim üzerinden. Güzel dursun diye, gösterebileyim diye. Bu şekilde şahane bir model. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Şimdiden yapılan eline sağlık. Yazmamız da bu şekilde oluyor. Tabii ki bugünkü görüntüm çok kötü. Havanın kötü oluşundan dolayı. Bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.